Çok sık duyuluyor sahte ya da ayarı düşük altın haberleri. Bu durumda tüketicide güven problemi yaratıyor. Altın alacaklar yıllardır alışveriş yaptıkları kuyumculara bile güven duymakta zorlanıyor. Kuyumcular da güven problemini aşmak için güvence etiketi formülü geliştirdi. İstanbul Kuyumcular Odası güvenli alışveriş yapılsın diye kuyumculara güvence etiketi vermeye başladı. Yeni sistemle cep telefonlarının Q R özelliği sayesinde kuyumcudan alınan ürünün tüm özelliklerine ulaşmak mümkün olacak.
Taklit şikayetleri harekete geçirdi. Altında güven sorunu bundan böyle İKO güvence etiketiyle aşılacak.
İnci bakıyoruz. Ha, güvenilir yerlerden, böyle ismini bildiğimiz yerleri tercih ediyoruz. Güven hissetmek için.
İstanbul Kuyumcular Odası iki yıldır çalıştığı İKO güvence etiket sistemini devreye soktu. bir Ağustos itibarıyla başlayan uygulama esnafla tüketici arasındaki güveni sağlayacak.
Altın, pırlanta ya da inci alacaksınız. Bir dükkanın önüne geldiniz ama aklınızda bir soru var. Acaba altının ayarı doğru mu? Pırlantası gerçek mi? İşte bu şüpheleri duyuyorsanız hemen vitrine ya da kapıya bakın. İKO güvence etiketini göreceksiniz. Yani müşteriler için güven etiketi. Eğer bu etiketi gördüyseniz gönül rahatlığıyla içeriye girip alışverişinizi yapabilirsiniz.
Taklit altın, sahte pırlantalar, bunların önüne geçmek için tüketiciyle esnafımız arasında güven duygusunu yeniden en üst düzeye çıkarmak için bu projeyi başlattık.
Aslında bizim dahil olmamızın nedeni hem kendimizi hem müşteriyi güvence altına almak. Sonuçta biz müşteriden devamlı polemik içindeyiz. İnanmıyorum, güvenmiyorum, ben sana niye güveneyim diye soru soruyor.
Üstelik satıcının sözüne güvenmeye de gerek yok. Kendiniz de anında ürünü kontrol edebilirsiniz. Cep telefonunuzun kamera kısmını açıp Q R kodu okuttuğunuzda karşınıza bir ekran çıkacak. Bu açılan ekranda firmanın adı, bu ürünün bu güven sertifikasına dahil olan bir ürün olduğu çıkıyor. Ancak burada önemli bir nokta daha var. Bu Q R kodu aldığınız mücevherin kutusunda mutlaka saklamanız gerekiyor.
Bu ürün gittiği zaman Q R'la gidiyor zaten. Bu Q R çok önemli. beş sene on sene de geçse bu Q R'dan bu ürünün bize ait olduğunu zaten ispat edecektir.
Şimdi fark ettim siz söyleyince. Altın güvencesi mi? Güzelmiş. Ama bunun da sahtesini yapabilirler.
Bu barkodların sahtesini yapmak kolay değil. Üstelik barkoda rağmen kuyumcuyla uzlaşamazsanız o zaman İstanbul Kuyumcular Odası'na müracaat hakkınız var.
Kuyumcular Odası da çözemezsek adli makamlara müracaat edeceğiz.